Merhabalar, sizler için hazırladığım balerina kızım Judi'nin tanıtım videosunu hep birlikte izleyeceksiniz. Evet, e, gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir topuz yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın, çok da kolay, hiç de yorucu değil. Peruk falan da yapmadım. Yapımında göreceksiniz nasıl yapıldığını. Çok rahat, çok güzel oldu. Süsleme yaparken de bu hazır satılan taşlar var. Şuraya çok az bir süper yapıştırıcı yapıştırdım. Şöyle bir kere doladım. İkinci dolamamda tekrar bir süper yapıştırıcı ile birlikte yapıştırarak birleştirdim. Saçlarımın buklelerini yaptım. Küçük bir ince bir kaleme sarıp saç spreyi sıkıp saç makinesiyle birlikte bu şekli rahatlıkla verebilirsiniz. Kirpikler hakkında söylemek istediğim bir şey var. Ben yapım sırasında kirpiklerimi biraz erken yaptığımı düşünüyorum. Her şey bittikten sonra kirpikleri yaparsanız daha iyi olacak. Bozulmaz. Şimdi de bozulmadı ama daha iyi olacak. Kirpik yapımı çok kolay. Kirpik yapımında ben kirpiğimin ipini takarken ipimin arkasına düğüm takmadım. Çünkü hata yaptığım zaman çabucak çekip çıkarma imkanım var. Düğüm yaptığım takdirde bayağı uğraştırıcı olacak. Hatta düğüm yapmadığımız takdirde de hiçbir problem olmuyor. Çünkü biz uzandıktan sonra şu kısımlara su bazlı vernik sürüyoruz. Göreceksiniz zaten tarifte. Daha sonra bebeğimin ayaklarını ben uzun olmasını istedim. Balerin olduğu için. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir e, balerina ayakkabısı yaptım.
Şimdi söylemek istediğim şey çok önemli. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ben bebeğimin ayak kısmını yaparken bakın şöyle buraya tel taktık. Tel takarken tam şu ölçüyü ölçüt alalım. Küçük olmasın. Burasıyla şurası kadar fazla çıkıntı da fazla e, çektirtmeyin de teli büyük koyup fazla çektirtmeyin ayağı da. Tam ayağının altına göre ölçü olarak telini koyalım. Yapım sırasında ben ayağını elyafla doldurdum. Fakat daha sonra çok şişkin ve kaba göründüğünü düşündüğüm için elyafını komple çıkarttım daha sonra. Fakat bu yapım videomda belli değil. Onun için siz ayağı yaptığınız zaman teli direkt olarak takın. Yerleştirin topuk kısmına da hep birlikte. Bakın buraya hiçbir şekilde elyaf koymayın. Ya da çok az, çok basit bir elyaf koyabilirsiniz. Arka kısmı da ise, yani arka kısım da aynı şekilde çok az. Yani yok denecek kadar elyafla devam edelim. Bakın şöyle. Buna çok, çok dikkat edelim lütfen. Eğer büyük yaparsanız ayakkabısı zaten olmayacak. Ayakkabısını ben bakın şöyle ayağına göre ölçü aldım. Şimdi ayakkabının bağcığı içinde ben bu kadar uzunlukta yaptım. Ama isterseniz siz bu uzunluğu daha da arttırabilirsiniz. Zincir sayısını arttırarak uzunluğu arttırabilirsiniz. Belki daha fazla dolamak istersiniz. O sizin tercihinize kalmış. Ben bu kadar da bıraktım. Eğer siz istiyorsanız daha da uzun yapabilirsiniz. Tamam. Ayaklarım, ayakkabılarım bu şekilde. Ayaklarıma tel koydum. Bakın telin sayesinde istediğimiz gibi kırılabiliyor. Böyle. Kollarımda kullandığım tel çok ince. Ayağa göre daha ince bir tel kullandım. İsterseniz ayağa kullandığınız teli siz kola da kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi kolda da yani hiç doldurmazsanız da mesela şurayı elyafla doldurabilirsiniz. Çok az. Şişirtmeyin kolları da. Kollarının ince olması lazım. Kolları da doldurmuyoruz elyafla fazla. Tamam. Elbisesini böyle boncuklarla süsledim. Küpe, takı kullanmak istemedim. Çünkü elbisesinde bayağı bir boncuk kullandım. Gerek duymadım. Başını yaparken de tarifte göreceksiniz. İki taraflı çalıştım. Ön ve arka olmak üzere. Önde farklı bir işlem, arkada farklı bir işlem yaparak devam ettim. Ki başının şöyle olabilmesi için. Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden yapmak isteyenlerin ellerine sağlık olsun diyorum. En güzel günler sizlerin olsun. Beni takip etmeye devam edin. Abone olursanız çok sevinirim. Yeni ve daha güzel videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.